14 Ağustos 2024 Çarşamba, Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Bence siz de suçlusunuz. Adam israf diyor ama israfın dibine vuruyorsa, halkın sıkıntılarından bahsedip istismarını yaparken umurunda mı dünya dercesine Zelensky misali sahnelerde müzik eşliğinde göbek atıyorsa, saray ve saltanat sözcüklerinin üzerinde tepinip saltanat kayığından hiç inmiyorsa, buna rağmen sandıkta istismarını yaptığı kitleleri peşine takıyorsa, halkı için gecesini gündüzüne katan adamın önüne geçiyorsa, burada bir gariplik var beyler. Kendinizi sorgulamanız gerekiyor. Bir diğeri az laf çok iş deyip hiçbir iş yapmamışsa, sürekli bahanelerle borç artırıp SGK borçlarını bile ödemiyorsa, parsel parsel sattılar sloganına yapışıp satılmamış parsel bırakmamışsa, üstüne bir de o arada Londra'da kendine ev edinmişse, yine de seçimde patlama yapıp %60'lara ulaşmışsa, nankör bu millet, mazoşist deyip geçemezsiniz. Siz bir yerde hata yapıyor, kendinizi de karşınızdakini anlatamıyorsunuz demektir. Siz büyük ufuklara ulaşmaya çalışırken karşınızdaki patates soğan edebiyatı yapıyorsa, siz Türkiye'yi çağdaş medeniyetler seviyesine ulaştırma mücadelesi verirken, o İHA'lar, SİHA'lar yenir ve içilir mi demeyi sürdürüyorsa, yapılan dev yatırımlara dudak büküyorsa, en önemlisi de taraftar kazanıyorsa silkinmek gerekiyor bence. Yalanlar, dolanlar, algı operasyonları tam gaz devam ediyorsa, yalan ağızlarında yuva yapmışsa, onlar buradan beslenirken siz doğruları millete ulaştırmakta sıkıntı çekiyorsanız, ben nerede hata yapıyorum ya da neyi eksik bıraktım diye sorgulamanız gerekmez mi? Anadolu'da verilen milli mücadele mazlum milletler için yol gösterici olmuşsa, Pakistan ve Hindistan'a bağımsızlık yolunu açmışsa, Cinnah ve Gandhi gibi isimler bunu İngilizlerin yüzüne açık açık söylemişse, Mustafa Kemal'in ya istiklal ya ölüm sözleri açık ve net olarak ortadayken bu gerçeklere rağmen sözde Atatürkçüler halen Hamas terör örgütüdür diyebiliyorsa, bağımsızlık mücadelesi verenlerle uğraşıyorsa, Mustafa Kemal ve onun öğretileriyle savaşıyorlarsa, AK Parti, MHP grupları bu garabet ve rezaleti millete açık bir şekilde anlatmak için seferber olmamışsa, kusura bakmayın ama burada bir zafiyet vardır. Sosyal medya boş bırakılmışsa, milletvekilleri sadece parti yöneticilerinin programlarını paylaşıyorsa, bütün yük İletişim Başkanlığı'nın sırtına yüklenmişse, partilerinizdeki dertli isimler birkaç kişiyi geçmiyorsa, televizyonlarda sadece belli isimler mücadele veriyorsa, topa girmesi gerekenler zedelenmek ve hırpalanmaktan kaçınıp tribünlerden seyrediyorsa, elbette sıkıntılar yaşanır. Başka isimler de var tabii ki. Hepsini yazamayacağım, kusura bakmasınlar. Ama Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in verdiği mücadele önemlidir.
Dik durdu, saldırılardan yılmadı, mücadele etti. Sonunda kazanan o ve Türkiye oldu. Fransızlar dize geldi, Türkiye'ye müstemleke muamelesi yapmaktan vazgeçtiler. Bu bile millete yeteri kadar anlatılamadı. Ama hayatı vur patlasın, çal oynasın şeklinde yaşayanlar algı operasyonlarına devam ediyorlar. Sıkıntı var burada beyler.